Ali Move geliyor. Ali Move. Flash. Ali Move. Ali Move. Evet. Ali Imperial'dan oldu. 6 vs 400. Biraz da işler sıkıntıya geldi tabii böyle olunca. Şimdi ne desem boş olur. Gerçekten Wicadia'nın yaptığı ayıp. Entry vererek başlıyoruz. Oğlum bu arada 3A yaptılar ama sıkıntı yok. Şimdi geldim diyor. İnşallah bir bilgisayarı falan bozulmaz. <laughs> Bizde bu şans varken. Wicadia. Wicadia. Wicadia ilk kill aldı. Wicadia ikinci kill'i de alıyor. İnanılmaz. Nasıl olur? Bir anda round alıyoruz. Round gitmişti ama bir anda aldık. 12-4. Henny ne oluyor diyor. <laughs> Henny'nin suratı. Henny diyor ki ne oluyor diyor ya şu an. Ne oluyor diyor yani, anladın mı? Noclip mi açtın diyor adeta. Aşağıdan yazacak utanmasa. Biraz utanıyor tabi. Kedi'den hata var. Şaka şaka. Denerken öldü. AWP'yi düşürmemiz lazım. Woxic aldı AWP'yi yerden. Phelps'i de vurdu. Phelps üzgün. Phelps üzgün. Bu tür killleri alır. Of, başladık biz de bağırmaya. Biz de
Sikiyim. Elim gitti lan. Hey.
<laughs> Ali sövüyor.